Arkadaşlar, bugün arkadaşımla keyif yapıyoruz. Hemen hemen abur cuburlarımızı dizelim. Evet, koyduk. Bir sürü şeyimiz var. Bunları yiyeceğiz. Hayır, kaşınıyor ya. <laughs> Şimdi ben şöyle hip hop. Hip hop. Ben şimdi
şeyin arasında en küçük şey.
Telefonu nasıl tuttuğumu herkes, hiç kimse bilemez.
Evet, 2 dakikalığına arkadaşım gitti. Videoya ben devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar, bunca şeyin arasından en küçük şey.
Geldim.
Ve bunları biz birazdan yiyeceğiz tabii ki.
Yok, süs olarak getirdik. Heh, sonuçta bardakla. <laughs> Bu arada benim arkadaşım konuşamıyor diye konuşuyor da.
Yok, konuşuyor.
<laughs> Bu benim kankam, bakın.
Bakın, bu arkadaşımın eli. Şöyle sallıyorum bakın. Bu da benim elim. Buradaki.
He he, onun eline hepsi. <laughs> Çek bakayım. Gel gel. Ay, gözükmüyor kamerada. <laughs> Heh, tamam. Şimdi de arkadaşlar, biliyorum benim kanalım bayağı abone, teşekkür ederim. İlk öncelikle arkadaşıma hippodan denetiyorum. Yani yediriyorum. O sırada arkadaşımın sakızı vardır. Gel, benim odamda bir tane çöp var. Adı çöp adam. Bunu atabilirsin. Uy, at at.
Burada
Şimdi, biliyorsunuz
Gong. En iyisi.
Biliyorsunuz ben daha önce yüzümü gösterdim ama bunu annemin ve babamın haberi yok. Sonra o videoyu hemen sildim. Hemen sildim. Açtım. Şimdi bundan denetiyorum. Ha, ne istersin? Çilekli var, portakallı var, muzlu var.
Çilekli.
Çilekten bir tane kalmış. Neyse, senin için feda ediyorum canım. <laughs> Heh. Bakın, bir sürü şey boşalttım ya. Bu naneli. Ben de muzlu.
Bahçeye çıkak mı bu arada?
Ne?
Bahçeye çıkak mı?
Çıkar çıkar. Ama video da çekeriz.
Tamam. Bu arada arkadaşlar, bizim planladığımız her şey duyuyor.
Diyor.
Aynı çilekte bir değişikmiş. Bay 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 bay. Şimdi buradaki bütün şeyleri yiyeceğiz. Çok acıktım.
Gömeceğiz. Gömeceğiz gömeceğiz.
Durmuyor. Allah.
Bak, bu en güzel, en güzel.
Olsun.
Ağzımda bir tane daha istemiyorum.
Olsun. Ben ne? <laughs> Elimi yedi.
Ben kendim göstermek
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben arkadaşıma güzel diye naneli yedirdim. Şimdi biraz acı.
Aa.
<laughs> Ben de nane yiyeceğim. Hayır yemeyeceğim çünkü sevmiyorum. Daha bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Bizim bu kadar şeyimiz yok normalde. Daha bunun içinde de var bir sürü. Yüzünü göstereyim mi?
Hayır.
Yo yapıyordu. Neyse biz bunları hemen gömüyoruz.
Arkadaşlar bir sihir yapalım biz. Bir sihir sihir. Şimdi her şeyi yok edeceğiz. 1, 2,
3. Hepsini bitirdik 3 saniyede. O sırada kamera arkası. Çiu çiu.
Niye göster?
Nya nya nya. Tüh. Şunun dilini şöyle çıkartacaksın şöyle. Doğru.
Gongumuz. Güzelce böyle açamıyoruz. Güzelce böyle açamıyoruz.
Oha. <laughs> Arkadaşlar siz hiç bir büyüğünüz yanında küfür ettiniz mi? Ben ettim. Oha dedim. <laughs> Yuh da dedim. Siz sakın bu kelimeleri kullanmayın, okey?
Ben de.
Diğerini de açtı, yuh. Bu benden büyük. Şaka şaka.
Ben de 8'im, o da 8. Burada Ali yalan söylüyor. Ülke artık.
Ali çok özür dileriz. Bizim sınıfta bir Ali var da yalan söyledi dedi Belinay. O videoyu izliyorsa yalan söylemedi. Evet.
Başlattım. <laughs> Bay bay arkadaşlar.